Kazık olsaymışsın. Bana ne ya, kim görecek bakacağım.
Bak tatlım bak. Yabancı kimse yok zaten.
Sinsi gibi geliyorsun ya.
Ama suçüstü yakaladım. Ya pardon, ben de bir nar suyu alabilir miyim?
Beceremiyorum, ne yapayım?
Bence daha sosyal ağırlıklı düşünmelisin tatlım.
Konservatuvara hazırlanıyorum ben. Birazdan Ali gelecek, matematik çalıştıracak.
Hem belli mi olur, belki evlenirsin, böyle şeylere hiç gerek kalmaz.
Üf, yok artık.
Ali Mertoğlu bu. Sağ solu belli olmaz. Evinin kadını, cemiyet hayatının gülü verirsin. Aliş bir de sana butik açar. Hı?
Ya susar mısın ya? Ya bu söylediğin matematik çalışmaktan daha fena. Hem Ali'nin öyle şeylerle işi olmaz.
Emin misin? En son seni üzdüğünü fark etti. Vallahi ben kendisinden bir bomba bekliyorum.
Ne diyorsun ya? Korkutmasana beni kızım.
Yani ben Ali'yi gördüm biraz önce. Mücevher mağazasında tek taş pırlanta bakıyordu.
Tek taş mı?
Hı?
Bildiğimiz tek taş mı?
Hani Aliş'ten böyle bir şey beklemiyordun?
Ya sen şaka mısın?
Yo, ben gayet ciddiyim.
Yapar mı böyle bir şey o?
Dedim ya, Ali bu. Hızlı yaşa, genç evlen ekolünden bir arkadaşımız kendisi.
Tuğçe böyle bir şey gerçekten olabilir mi?
Vallahi ben beklerim kendisinden, şaşırmam. Ben seni önden uyarayım dedim sadece.
Hmm.
Kızlar!
Hı? Seninki geldi, artık ona sorarsın.
Sakın o konuyu açma. Bak sen yanlış görmüşsündür.
Ben hayatta yanlış anlamam tatlım.
Ali?
Ne oldu, beni gördüğüne sevinmemiş gibisin.
Yo.
Ha, anladım. Neden gergin? Güzel. Ama hiç kaçarı yok, çalışacağız Selin Hanım.
Siz nereden geliyorsunuz? Dışarıda mı karşılaştınız?
Ya yok ya. Kapıda bekliyordum, ekti beni. Orada karşılaştık.
Ali sanki başka bir yerden geliyor ya. Sanki böyle esrarengiz. Ah!
Gebertirim seni.
Yok ya, yarım saat geç kaldım. O kadar.
Ders çalışmak pek size yaramamış galiba.
Bana değil tatlım. Selin çalışmaya çalışıyor.
<laughs> Kabus olacağım benim.
Sevgilim.
Ne oluyoruz ya?
İçimden geldi.
Hiç kaytarmaya çalışma, bunları çalışacağız.
Tabii tabii. Tuğçe biz bir lavaboya gidelim mi?
Ben de sana onu söyleyecektim. Bence de biz bir lavaboya gidelim.
Abi bu hatunlar niye sürekli beraber tuvalete gider ya?
Bunlar senin uzmanlık alanın Emreciğim.
Neyse pizza söylüyorum kendime. İstiyor musun bir şey?
Portakal suyu.
Bir pizza bir de portakal suyu getirir misin?
Cebinde buldum, ne yapacağım ben?
Yani ben sana demiştim demek istemiyorum ama... Ay neyse çok merak ettim. Açsana şunu. Oha! Evet dersin olur biter.
Çüş. Hediye falandır ha?
Ya kızım baksana. Kafam kadar bir şey bu. Ay sana evlenme teklifi edecek.
Ya sussana kızım ya. Uf, Ali bu delinin teki yapar. Bence kendini affettirmeye çalışıyor.
Ay bence çok romantik.
Tuğçe, ben daha çok gencim.
Hmm.
Sorarsa ne diyeceğim? Ben böyle bir şey hazır değilim ki.
Ya siz birbirinize aşık değil misiniz?
Öyleyiz de. Ali'yi vazgeçirmemiz lazım. Ne kökü demiştin?
Burada mısın?
Hı? Ne?
Oğlum baktım senden iyi hoca olur ha.
Ne kocası be? <laughs> Selin, Selin sakin ol. Hoca dedi.
Ha.
Kızım sen zaten oyuncu olmak istemiyor muydun? Önce okula gideceksin, okulunu bitireceksin. Sonra oyuncu olacaksın, sonra evleneceksin.
Ne evlenmesi yok, evlenmek falan yok. Yok olmaz yani, evlenmek yok. Yok.
Nasıl yok?
<laughs> Kızım senin hayalinde.
Evet abi hani çocuk vardı kucağında, adı da neydi? Uzaydı. Efsaneydi yani.
Tabii ki var. Evlenmek tabii ki var ama şimdi değil yani, bir 10 sene sonra, bir 15 sene. Hani daha yaşımız kaç, şimdi değil. Bir 30'da falan. Çünkü insan önce okulunu bitirmeli. Sonra bir kariyer yapmalı mesela. Benim hiç acelem yok.
Arkadaş ya bu kızların ne dediği belli değil. Şimdi kim evlenme meraklısı söylesene bana.
Kim meraklıymış ya, ben hiç meraklı değilim.
Ben çok karşı değilim ya. Ya hayatını kariyerine göre mi planlayacaksın? Biri çıkar karşına, aşık olursun. Yap diye yaparsın.
Yapamazsın. Daha 18'iz, ne evlenmesi? 18 yaşında kim evlenmiş?
Bence evlenmek engel değil. İstediğin her şeyi yapabilirsin evliyken de.
Tuğçe bir şey desene sen de.
<laughs> Ben de seninle katılıyorum yani. Değil mi insan niye 18'inde evlensin? Hem şimdi aşık diye insan 30'unda da aşık olacak değil ya aynı adama. Yani ben şimdi Emre'ye aşık mıyım? Aşık değilim. Değilim yani, değil mi?
Bak sen. Var ya sen bana kör kütük aşıksın.
Emre'cim bence sen bir sus. Selin sen de sakin ol. Oturalım.
Pardon, ben hemen bir su alabilir miyim?
Emre'cim biz seninle şimdi evlenmeye kalksak çat diye kesin patlarız biz daha sonra.
Nereden bilebilirsin bunu?
Patlamaz mıyız?
Nereden bilebilirsin ki bunu? Nereden bilebilirsin yani? Ya bak tamam. Geçmişimiz çok parlak olmayabilir biliyorsun ki. Ama bazı şeyler ciddiye bindiği zaman biz de adam gibi yaşamasını biliriz.
Yürü be oğlum. Koçum benim.
Hayır bir de ağzı tavrı falan görüyor musun ya?
<laughs> Sakın alındım deme bana.
Ya yok be ne anlayacağım. Ama yani şunların var ya bak şunların yaptığı hareketleri biz yapsak 30 sene trip çekeriz ha.
Oğlum alındın mı lan? Takılma.
Ya yok ne alınacağım ya.
Battıkça batıyoruz. Nazlı arıyor. <laughs> Nazlı. Efendim Nazlıcığım. Ne hastanesi?
Tuğçe, ne oluyor?
Anlatacağım tatlım, anlatacağım. Arkadaşlar aranızda kısa sürede para kazanmak isteyen var mı? Varsa kalsın, yoksa hemen çıksın. Şu erkeklere para ve kadını vaat ettiğinde her şey yapıyorlar ya, gıcık oluyorum.
Biz de para vaat ediyoruz.
Ay bir an aklıma Emre geldi. Hepsini birden dalasım var.
Ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar, şu karşınızda görmüş olduğunuz arkadaşıma, adı Selin olur, 1-2 saatliğine sevgili rolü yapacak birini arıyoruz. Ve karşılığında tam olarak 500 lira vereceğiz.
İyi para lan.
Tamam beyler, beni çağırmışlar. Çıkabilirsiniz.
Öyle mi diyorsun?
Ciddi oluyoruz arkadaşlar, ciddi. Seç tatlım.
Bu tipsiz.
Yalnız Selin'ciğim, erkekler yaş aldıkça güzelleşir.
Ama bizim o kadar zamanımız yok. Biz ne yapacağız? Bye bye. Aranızda sevgilisi olan var mı? Ya Tuğçe, bekar olma şartı koymuştu.
Sen istersen ayrılırım sevgilimden.
Yuh! Yavaş yavaş. Çık git, midemi bulandırdın. Hadi çık.
Seni annemle tanıştırsam ne yaparsın?
Hı.
Nasılsın teyzeciğim deyip eline sarılır öperim.
Ya benim annem onun elini öpüp teyze diyen biriyle çıkmayacağımı bilir. Kusura bakma. Ciao ciao.